İlayda Ayçiçek'e teşekkür ediyoruz. Anlatmaya devam edelim koronavirüs üzerinden ama şimdiki haberde hem koronavirüsü hem aşıyı hem de turizmi harmanlayacağız. Neden biliyor musunuz? Türkiye'de kimi tur operatörleri var. Ee, Rusya'ya aşı turizmi başlattılar. Nasıl oluyor? Siz buradan gidiyorsunuz Moskova'ya gitmek için o e, e, turizm ajansına başvuruyorsunuz. Onlar size hem Rusya'ya götürüyorlar, hem e, Rusya'da konaklamanızı sağlıyorlar, hem Rusya'yı Moskova'yı gezdiriyorlar, hem de bir de size aşı yaptırıyorlar. E, ne kadara? Bunun da bir rakamı var. bin doksan dokuz avroya. E, peki bu durum yasal mı? E, öğrenelim. Hemen sözü muhabirimiz Melis Bakangöz'e verelim.
Koronavirüs süreci son hızıyla devam ediyor ve hayatlarımızda koronavirüsle birlikte değişiyor. Tabii şöyle de bir haber çıktı. E, aşı turizmde değişti. Rusya'da her şey dahil Rusya'ya e, turizm düzenleniyor, turlar düzenleniyor ve bu her şey dahil turların içinde aşı da var ve fiyatı da bin doksan dokuz euro. Peki bu yasal mı değil mi? Ben hemen avukata sormak istiyorum. Bahadırhan Tabak var yanımızda. Efendim bu aşı turları, koronavirüs aşısı turları düzenleniyor. Peki bu yasal mı?
Yani öncelikle şunu söylemek lazım. Netice itibariyle aşı da bir tıbbi müdahaledir. Diğer tıbbi müdahaleler gibi burada da hastanın rızasına tabidir. Eğer hastanın rızası var, böyle bir hizmet almak istiyorsa kural olarak bunun mümkün olduğunu söylemek lazım. Hani bu Rusya olur, başka bir ülke olur. İnsanlar gidip bu aşıyı olabilirler. Yalnız burada şuna dikkat etmek lazım. E, gidilip de böyle bir aşı olunduğu zaman bir komplikasyon veya bir hatayı, bir hatalı bir uygulama meydana geldiğinde insanlar e, gittikleri ülkenin hukukuyla karşı karşıya kalacaklar. E, veya böyle bir sorun, diyelim ki hastaneye yatmaları gerekti, yoğun bakıma kadar giden bir süreçler olabiliyor biliyorsunuz. Bu noktada e, gidilen ülkenin e, sağlık sistemi e, ortaya çıkan sağlık sorunlarını nereye kadar karşılayacak ve karşılayacak mı? Tabii öncelikle bunun tetkik edilmesi lazım. Bir de bu aşamada e, sağlık sigortası yapılıyor mu? Yapılan sağlık sigortası neleri kapsıyor? Nereye kadar e, karşılıyor? Tabii bunların e, tetkik edilmesi, incelenmesi lazım tabii ki.
Peki bir de bir yandan da devlet aslında yapmıyor Rusya'da da aşı. Yani gittiğinizde devlet tarafından yapılmıyorsunuz. E, şirketin anlaştığı bir klinikte yapılıyorsunuz. Ne olduğu belli midir? Hani güvenilir midir sizce?
Ya tabii ki bu nokta da çok önemli. Yani siz şimdi gidip Rusya'da bu aşı, aşı olurken aşı hangi şartlarda, ne koşullarda ve kim tarafından yapılıyor? Ee, bir hastane midir, klinik midir, yapan kişi bu konuda ehil midir? Tabii bunların hepsinin önceden öğrenilmesi, araştırılması, bilinmesi çok önemli. Bir de E, götüren aracı kurumlar e, bu konuda yetkilendirilmiş midir? Yapılan aracı kurumlar aralarındaki sözleşmelere bakmak lazım. Bir dediğim gibi yani bir sorun çıktığı zaman bu aracı kuruluşların sorumluluğu nedir? Bunların hepsinin önceden tabii bilinmesi, tetkik edilmesi, o şekilde bu hizmet alınması gerekiyor.
Şimdi yavaş yavaş sıra da geliyor hepimize. Ne söylemek istersiniz? Şu anda böyle Rusya'da da aşı, e, Ruslar, Rusya'ya karşı da e, aşı turizmi başlamışken aslında sırada geliyor hepimize. Hani para verip e, olmaya gidiyorlar. Peki normal mi hani bu?
Ya şu anda aslında e, belirli bir yaş grubu ve mesleki kategorilere göre e, ülkemizde aşılar yapılıyor. Tabii e, herkesin sırası gelecek. Ülkemizde biliyorsunuz iki adet aşı yapılıyor. E, bununla ilgili olarak e, tabii ki ben öncelikle herkese aşı sırasını bekleyip sırası geldiği zaman aşısını olmasını tavsiye ederim. Netice itibariyle bir bilinmezliğe gitmektense burada devletin kontrolündeki bir aşının uygulanması e, daha uygun olabilir vatandaşlarımız için.
Çok teşekkür ediyoruz. Avukat Bahadırhan Tabak yayın konuğumuzdu. Dediğimiz gibi Rusya'ya aşı turları düzenleniyor. Her şey dahil, artı aşı da dahil turlar düzenleniyor. Ancak ne olduğu bilinmeyen bir tura çıkmaktansa, bir aşı turuna çıkmaktansa sıranızı bekleyin diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.